İyi günler, merhaba. Yine bir Doğu Ateş K P S S e, denemesiyle bir aradayız. YouTube coğrafya kanalımızda. E, harika sorularla yolumuza devam ediyoruz. K P S S'ye kadar coğrafyadan hiçbir açığımız kalmayacak. Bunun için Doğu Hoca'nın genel tekrar videolarını kesinlikle izliyoruz. İnanılmaz faydasını göreceksiniz. Üstüne denemeleri de mutlaka izliyoruz. Çünkü denemeler çok işinize yarıyor, zaten görüyorsunuz. Şimdi gene harika, hiçbir yerde bulamayacağınız özel böyle çok güzel bir soruyla başlayalım. Uğur öğretmen sözünün devamında bu durumun söylüyorsa Uğur öğretmenin tur rehberine olan itirazının bilimsel olarak doğru olması için numaralandırılmış maddelerden hangisini söylemiş olması gerekir? Sinop'ta yapılan bir turistik gezi esnasında deniz kıyısında Hamsilos Koyu adlı körfez gezilirken tur rehberi buraya dair Hamsilos Koyu tipik bir fiyort, fiyort olup buzulların etkisiyle oluşmuştur diyor. Gezinin katılımcılarından Uğur Elmacı adındaki bir öğretmen itiraz ederek tur rehberinde söylediği şeyin doğru olmadığını söylüyor. Uğur öğretmen demek ki ne demiş burada? Bunu mantıklı biçimde açıklamak için Türkiye'nin mutlak konumundan dolayı deniz seviyesine kadar inen buzullara rastlanmadığını, Karadeniz'in günümüze çok yakın dönemde buzul devrinin sona ermesiyle su baskını sonucunda oluştuğunu, Hamsilos koyunun oluşumunda volkanizmanın etkili olduğunu gibi yorumlardan hangisini yapmalı bizim Uğur? Ben size söyleyeyim. Arkadaşlar, Türkiye'nin coğrafi konumundan dolayı, yani mutlak konumundan dolayı deniz seviyesine kadar ulaşan buzullar olmaz, yoktur. Dolayısıyla Uğur Hoca biri söylemiş olmalı. İkincisi, Uğur Hoca Karadeniz'in günümüze çok yakın bir dönemde, mesela on bir bin yıl önce yaşanan büyük bir su baskını sonucunda ortaya çıktığını da söylerse kesinlikle söyle, doğru söylemiş olur. Ama Hamsilos koyu denilen yeryüzü şeklinin ortaya çıkmasında volkanizmanın hiçbir etkisi yok. Duydunuz mu hiçbir K P S S şurada burada YouTuber'da Karadeniz bölgesinde genç volkanizma? Dolayısıyla böyle bir şey yok. Cevabımız kesinlikle bir ve iki. Bu arada Uğur Elmacı Eskişehir'de çok değerli, çok yetenekli bir coğrafya öğretmenidir. Çok meşhurdur, tanınmış, popüler, kaliteli bir eğitimcidir. Ona da buradan bu soruyla bir selam göndermiş olalım. Şimdi yine çok güzel bir soru. Ya piyasada bulunmayacak. Herhangi bir getirirseniz getirin. Ya tamam, ben bırakıyorum bu mesleği. Öğretmenlik falan yapmıyorum ben. Varsa bu soruları bulabileceğiniz bir kitap ben bırakıyorum. Bak diyor ki buna göre <clears throat> gibi yerlerden hangilerinde kum fırtınalarına sıkça rastlandığı söylenebilir. Türkiye'de çöl erozyonunun etkisiyle ortaya çıkan kumların neden olduğu deflasyonun oluşturduğu sahalara nadiren rastlanır. Ancak ülkemizde sayıları giderek artan ve tarımsal üretimi olumsuz yönde etkileyen kum fırtınaları görülebilmektedir.
Bir numarada Aralık Ovası verilmiş Iğdır'ın, iki numarada Konya'nın Karapınarı verilmiş, üç numarada Manisa'nın Selendi Ovaları düzlükleri verilmiş. Şimdi buraların hangilerinde kum fırtınalarında rastlanıyor? Ben size çok net söyleyeyim. Arkadaşlar Iğdır Aralık Ovası Türkiye'de şu anda aktif olarak çölleşme riskinin en fazla olduğu yer. Yine Konya Karapınar bir zamanlar bin dokuz yüz altmışlı yetmişli yıllarda çölleşme riskinin çok yüksek olduğu bir yerde ama burada büyük ölçüde sorun giderildi. Hala kum fırtınaları görebiliyoruz. Ankara'yı bile etkileyebiliyor ve Manisa Selendi bu olayın ülkemizde çok duyulmasa bile gerçekleştiği yerlerden biri. Bunu da Doğu Ateş farkıyla duymuş oldunuz. Demek ki bu sorunun cevabı da E seçeneğinde doğru olarak verilmiş. bir, iki, üç arkadaşlar Türkiye'de kum fırtınalarının yaşandığı yerler. Bir diğer soruda Arap levhasının Avrasya bloğuna var gücüyle yükselme, yüklenmesi sonucunda Tetis Denizi kapanmış ve onun tabanını oluşturan tortullar Anadolu'yu ortaya çıkartmıştır. Levhaların bu temel hareket tarzı üçüncü zaman boyunca devam etmiş. Bu sayede Anadolu Yarımadası şekillenmiştir. Buna göre Bakırçay, Gediz, Küçük ve Büyük Menderes grabenleri, Kuzey Anadolu fay hattı, Zonguldak Taş Kömürü Havzası, Ergene Masifi gibi yerlerden hangilerinin bahsedilen dönemde oluştuğu söylenemez. Şimdi şunu asla unutmayacağız. Bakın bu yüz bin keredir söylüyorum. Ya bu videoların her bölümünde beş kere söylüyorum ya. Vallahi bu videolar otuzuncu bölüm oldu. Her bölümde beş kere, yüz elli kere sadece bu videolarda söylemişim. Türkiye üçüncü zamanda oluşmuş genç bir ülkedir. Gerçekten de Türkiye üçüncü zamanda Arap levhasının Avrasya bloğuna çarpmasıyla oluşmuş bir genç ülke. E bu genç bir ülkede genç yeryüzü şekilleri, yani Bakırçay, Gediz, Küçük ve Büyük Menderes grabenleri ve Kuzey Anadolu fay hattı oluşmuştur. Ama Zonguldak Taş Kömürü Havzası ve Ergene Masifi gibi, bak masif birinci zaman arazisi, çok eski, beş yüz milyon yıllık araziler. Bunlar dolayısıyla üç ve dört Anadolu'nun oluşumuyla aynı dönemde gerçekleşmiş şekiller değil. Denizli seçeneğini işaretle bir soru daha doğru yapmış olmanın verdiği keyifle bir sonrakine ilerledim. Bu durumun ortaya çıkmasında olgularından hangileri etkili olmuştur? Türkiye'nin dünya üzerindeki göreceli konumuna bakıldığında çevresindeki ülkelere göre daha dağlık, daha yüksek ve engebeli olduğu görülür. Bu durumun ortaya çıkmasında çevresindeki levhaların hareket yönleri, Anadolu plakacığının doğudan yükselip batıdan alçalması, Ülkedeki fay hatları boyunca gerçekleşen volkanizma olayları gibi durumlardan hangileri etkili olmuştur? Bir kere daha yüksek, daha dağlık, daha engebeli. Niye? Levhaların hareketleri kesinlikle etkili. Çünkü ben hatırlıyorum ya, Doğu Hoca dedi, Arap levhası güneyden yumruğu bir vurdu Avrasya'ya. Anadolu deniz tabanından çıktı, yükseldi Tetis Denizi'nden. Bir doğru. Anadolu plakacığının doğudan yükselip batıdan alçalması. Ya bunu şekille anlattık, levyeyle anlattık, kalemle anlattık, her şeyle anlattık. Bu da doğru. Arkadaşlar Türkiye'de boyu, fay hatları boyunca gerçekleşen volkanizma olayları kesinlikle bu da Türkiye'nin yüksek ve engebeli olmasında etkilidir. O zaman bu sorumuzun cevabını E olarak işaretleriz. Canavar gibi bu soruyu da doğru yapmış olmanın verdiği keyifle ilerleriz arkadaşlar. Beşinci soru, kestane en sevdiğim. Oo, en sevdiğim diyor ya bayan arkadaş, kadın arkadaşlarımız. Özür diliyorum, bayan diye bir şey yoktur. Kestane sağlıklı, lezzetli ve ekonomik getirisi her zaman bulunan bir üründür. Bu ürünün üretiminde illerimizden hangileri en büyük paya sahiptir? Bu soruyu bilin diye koydum. Bak bunu bil, bil bunu. Kestane Türkiye'de en çok İzmir ve Aydın'da üretilir. Öyle kadın televizyon programlarında yok. Zonguldak kestane balı teşekkür ederim bilmem ne. O saçmalıklara inanmayın. İzmir ve Aydın Türkiye'de balın en fazla üretildiği, şey kestanenin en fazla üretildiği yerlerdir. Gerçekte ülke nüfusu söylenen artış oranlarının çok daha üzerinde arttığına göre bu durum kavramlarından hangileriyle açıklanabilir? Türkiye nüfusu iki bin yılında yüzde iki seviyesinde artma eğiliminde, eğilimindeyken bu değer iki bin yirmi birde yüzde bir virgül yirmi beş olmuştur. Beyin göçü, kırdan kente doğru göç, mevsimlik göç, göçmen, sığınmacı. Şimdi arkadaşlar burada neyi diyor biliyor musunuz aslında? Diyor ki Türkiye'de kendi nüfusunu, yani T C kimlik, T C kimlik numarası taşıyan insanların artma sayısı belli bir seviyede kalırken gerçekte inanılmaz artmış. Mesela ben size bugün söyleyeyim, Türkiye nüfusu doksan milyona, doksan beş milyona yakın şu anda. Çünkü biz akın akın hala Afganları almaya devam ediyoruz. Dolayısıyla bu durum ne yapıyor? Türkiye'de büyük bir nüfus şişkinliği yaratıyor. İşte o nüfus şişkinliği, yani T C kimlik numarası olmayan bireylerin ülke nüfusunda büyük alan kaplamasının sebebi ne? Ülkenin göçmenleri ve sığınmacıları ciddi anlamda hiçbir ölçeksiz, ölçüsüz, önlemsiz kabul etmesidir. Tabii ki biz hümanistiz. Onlar da gelsin. Bu dünya hepimize yeter. Bu gökyüzü herkese yeter. Su, toprak, hava herkese yeter. Sorun üleşimdir. Üleşmekte sorun var.
Üretmekte sorun yok. Biz üretiriz. İnsan gibi paylaşırız. Suriyeli benim kardeşim, Afgan benim canım. Ama bunların ölçüsüz, düzensiz, terbiyesiz bir şekilde getirilmesine de karşı çıkmalıyız. Bu doğru değil. Bunlar oy kullansın diye seçimlerde bunları almak mantıklı değil. Neyse. Ben yine konuşuyorum. Ama ben hümanist bir insanım. Bunu da söylemek zorundayım. Türkiye'de yerleşme dokusunun dağınık olarak şekillendiği bir sahanın, şekillendiği bir sahanın özelliklerinden hangilerine sahip olduğu söylenemez. Bol yağış aldığı, düz arazilerin az olduğu, platoların geniş yer kapladığı. Arkadaşlar, yerleşme dokusu dağınıksa bir yerde orası bol yağış alıyordur, yağışlıdır. Düz arazi azdır çünkü orası eğimli, engebeli bir yerdir. Bak lafa beli yapmışım. ÖSYM çok yapar bunu. Platoların geniş yer kapladığı kesinlikle söylenemez. Çünkü platolar düz arazilerdir. Yüksekte kalan düzlüklerdir. bir ve iki söylenebildiği için burada doğru cevabımız Denizli seçeneğidir. Derim geçerim bir diğer soruya. Bitkilerin yetişerek olgunlaşabildiği ve vejetasyon süresinin gibi tarım alanlarından hangisinde daha kısa olduğu söylenebilir? Asi, Çukurova, Harran, Ceylanpınar, Ergene. Arkadaşlar vejetasyon süresi ideal uygun koşullarının, iklim koşullarının bulunduğu, sıcaklık değerlerinin belli bir seviyeye ulaştığı dönemi anlatan süreçti. E bunların içinde en uygun koşulların olduğu süreç Ergene Ovası'nda gerçekleşti. Pardon. Tamam, Ergene de cevap. Niye? Çünkü en kuzeyde, ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe vejetasyon süresi, yani bitki yetişme süresi daha kısaldığı için cevabımız Edirne, Engel, Ergene bölgesidir arkadaşlar.
Arkadaşlar Ergene Ovası dedikten sonra bir diğer soruya geçtiğimizde son yıllarda hızlı tren alanında da önemli adımlara imza atmıştır diyor. Türkiye son yıllarda, onu hemen düzeltelim. Türkiye son yıllarda hızlı tren alanında da önemli adımlara imza atmıştır. Bu çabalar sonucunda Ankara'dan illerinden hangilerine hızlı tren çalışmaları tamamlanmış veya tamamlanmak üzeredir? Bir kere Konya, Eskişehir, Karaman hangilerine var? Ben biliyorum, Konya'ya gittim. Eskişehir'e hızlı trenle gittim. Karaman'a da bu sene gideceğim. Demek ki bunların üçü de hızlı tren çalışmalarının yapıldığı veya yapılmakta olduğu inşa aşamasındaki yerler. Cevabımız Edirne seçeneğinde doğru olarak verilmiş. Buna göre Türkiye haritası üzerinde gösterilen yerlerin hangisinde ülkemizdeki en fazla lignit rezervi üzerinde elektrik üretimi yapılmaktadır? Lignit kalitesiz ve çevre düşmanı bir kömür türü olmasına rağmen Türkiye'de bolca bulunması nedeniyle termik santrallerin çoğunda yakılarak tüketilmektedir. Şimdi bunların hepsinde termik santral var. Ama en çok hangisinde var arkadaşlar? Ben size çok net söyleyeyim. Ma- Maraş'ın Elbistan ilçesinde Afşin Elbistan Termik Santrali Türkiye'nin toplam enerji üretiminin yüzde altısını karşılıyor. Bu korkunç bir rakam. Yani bütün Türkiye'nin elektrik ihtiyacının yüzde altısı demek. Yani inanılmaz kömür yakıyor, kül üretiyor, zehir üretiyor, kükürt dioksit üretiyor, mangan üretiyor, onu üretiyor, bunu üretiyor. Dolayısıyla Elbistan tamamen bir zehirli gri bir yere dönüşmüş. Aklınızda bulunsun. Bunu unutmayın. Şu dört numara en fazla rezerv. Arkadaşlar bunlar Türkiye'de olaylarından hangileri şeklinde gerçekleşir? on dokuzuncu yüzyıldan başlayarak bütün dünyada temel iklimsel yapının değişmesine yol açan küresel ısınma olgusu Türkiye ikliminde de büyük değişmeleri beraberinde getirmiştir. Ani tropikal fırtınaların gerçekleşebilmesi, geçmişte ölçülmemiş sıcaklık değerlerinin yaşanması, kurak devrelerin çok uzun sürmesi. Arkadaşlar küresel ısınmanın en önemli etkilerinden birisi mesela Ankara Çubuk'ta çok yüz kırk kilometre hızla esen bir rüzgar fırtına iki kişinin ölümüne yol açtı yakın zamanda. Demek ki ani tropik fırtına çıkabiliyor küresel ısınmadan dolayı. Geçmişte ölçülmemiş sıcaklık değerleri, yani ölçülememiş, ölçülmemişe ekstrem sıcaklık, ekstrem değer, uç değer diyoruz. E bu da var. Artık Türkiye'de de uç değerler, acayip değerler ölçülebiliyor ve Türkiye'de acayip kurak dönemler yaşanıyor. altı ay hiç yağışı almıyor böyle. İnanılmaz kupkuru. Dolayısıyla üçü de küresel ısınmanın Türkiye iklimi üzerinde oluşturduğu olumsuz etkilerdir. Edirne cevabımızı verdikten sonra bir diğer sorumuza bakın ne güzel çizmişim. Yıldızlı mı yıldızlı, böyle allı güllü morlu yeşilli. Arkadaşlar Türkiye haritası üzerinde gösterilen yerlerin hangisinde bir otomobil fabrikası bulunmaz? Türkiye, Orta Doğu ülkeleri arasında otomobil sanayisinin en gelişmiş olduğu yerdir. Buna bağlı olarak ülkemizin pek çok yerinde otomobil fabrikaları bulunmaktadır. Hangisinde yok? İzmit'te var, İzmir'de var, Ankara'da var, Adana'da var ama ben Sivas'ta, buradan Sivas'ı yine Sivas'ı çok selamlıyoruz, seviyoruz. Sivas bizim çok, çok değerli canlarım, kardeşlerim benim. Sivas'ı işaretliyorum, geçiyorum on üçüncü soruya. Aşağıdaki illerden hangisi diğerlerinden farklı bir fay hattı üzerinde kurulmuştur? Hatay, Güney Anadolu, Doğu Anadolu fay hattı. Osmaniye, Doğu Anadolu fay hattı. Kahramanmaraş, Doğu Anadolu fay hattı. Adapazarı e, gitti. Al. Adapazarı Kuzey Anadolu fay hattı üzerinde. Elazığ Doğu Anadolu fay hattı. Dolayısıyla cevabımız Denizli. Hani fay hatlarımızdan birisi kuzeyden şöyle yay, bir de güneyden böyle yay geliyordu ya. O yayları aklımıza bulunduralım. Ee, sizlerden bir şey rica etmek istiyorum. Kanalımı lütfen duyurun, tanıtın. Özellikle deneme, denemeleri bu ara çok güzel hazırladığımız o coğrafya tekrarını, sonra güncel bilgilerden dört yüz soru çözdük. O güncel bilgiler çok elit soruları çözdük, inceledik. Bu denemeler de muhteşem zaten. Lütfen yardım ederseniz çok sevinirim. Çünkü önümüzdeki süreçte çok daha güzel çalışmalar, başarılı ürünler meydana getirmek istiyorum. Bu benim için çok önemli. Arkadaşlar bir diğer soru, Türkiye ile Suriye arasındaki sınırın belirlenmesinde yukarıda verilen akarsulardan hangilerinin büyük önem taşıdığı söylenebilir? Türkiye ile Suriye sınırı. Asi kesinlikle önemli. Çünkü Asi Türkiye-Suriye sınırını çiziyor. Dicle, yine Dicle'nin kolları var. İşte Peri suyu falan var. E, önemli. Afrin çayı arkadaşlar yine Türkiye-Suriye sınırının belirlenmesinde Dicle'nin kollarından bir tanesi. Dolayısıyla cevabımız bir, iki, üç yani Edirne, Edirne seçeneğinde doğru olarak verilmiştir. Gelelim harika bir soruya. Benim de çok sevdiğim bir adamı anlattığım bir soru. Bakın sorularla bir de senaryo yapıyorum. Bak ne güzel ya. Bazı özellikleri yukarıda anlatılan antik kent aşağıdakilerden hangisidir? Aydın'ın Karacasu ilçesinde yer alan bu antik kent bin dokuz yüz elli sekiz yılında bölgede açılan bir barajı fotoğraflamak için buraya giden tanınmış fotoğraf sanatçısı Ara Güler tarafından ilk defa tanıtılmıştır. Tanıdıktan sonra çok kalabalık bir turist topluluğunu kendine çeken bu antik kent dünyanın bozulmamış en büyük hipodromuna ve çok sayıda tarihi esere ev sahipliği yapmaktadır arkadaşlar. Şimdi müthiş bir gerçek hikayeden aldığım soru bin dokuz yüz elli sekizde Ara Güler tarafından bulunmuş. Çok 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 güzel. Mutlaka gidin, hiç kaçırmayın. Yani, yani milyonlarca dünyadan insan geliyor buraya.
Tesadüfen gelmiyor. Niye geliyor? Çünkü Afrodisyas bizde arkadaşlar. Afrodisyas Türkiye sınırları içinde. Diğerleri de muhteşem. Tabii ki Patara'ya gidin, Karetta Karettaları görün. Perge'yi Antalya'da mutlaka ziyaret edin. Bergama'yı görün. Milet şehrini görün. Ama Afrodisyas bin dokuz yüz elli sekizde Ara Güler'in bulduğu, ki Ara Güler de müthiş bir Ermeni sanatçı. Onu da çok seviyoruz. Seviyorduk mu hatırlamıyorum, vefat etti mi sağ mı? Ama kendisine selam olsun diyorum burada. Buna göre adlı medreseler aşağıda verilen illerimizin hangisinde yer alır? Osmanlı Devleti döneminde Şehzade Sancağı olarak kullanılan merkezlerde çeşitli mimari eserler meydana getirilmiştir. Kapı Ağa Medresesi, Bimarhane Medresesi, Gök Medrese arkadaşlar, Gök, Gök Medrese Camii hangi ilimizde bulunur? Şimdi Şehzade Sancağı kavramını biliyor musunuz? Ya bu şeyden biliyorum ben ya. Yeni yüzyıl mıydı? Eski yüzyıl mıydı ya? Bir dizi vardı yani. Hatırlarsınız. Bütün millet izliyordu o diziyi. İşte o dizide şehzadeler vardı. Şehzadeyi öldürüyorlardı falan filan. İşte biliyorsunuz Osmanlı'da şehzade katli meşhur bir olay. Dolayısıyla şehzadeler katledilmeden önce bir takım yerlerde yetiştiriliyor. O yetiştirildiği yerlere biz şehzade sancağı diyoruz. Şehzade, şehzade sancaklarını biliyorsak, duymuşsak tarih dersinde bu soruyu kolayca yaparız. Antalya, Alanya, Erzurum ve Diyarbakır zaten şehzade sancağı değil. Burada bir tane şehzade sancağı var ve oldukça tanınmış bir şehzade sancağı. Bimarhane Medresesi'nin de yer aldığı Amasya Ceyhan seçeneği doğru cevabımızdı. Arkadaşlar, dünyada giderek belirginleşen enerji krizi, krizi yenilenebilir enerji kaynaklarını ülkelerin gündemine sokmuştur. Özellikle Avrupa Birliği ülkeleriyle başlayan yenilenebilir enerjiye geçiş süreci ülkemizde de bu tip kaynakların yaygınlaşması ve kullanılması üzerinde oldukça etkili olmuştur. Türkiye'de gibi enerji üretim türlerinden hangisi bunlar arasında yer almaz diyor arkadaşlar. Şimdi bakın, Türkiye'de üretilen enerjilerden birisi yenilenebilir değil. Güneş yenilenebilir, rüzgar yenilenebilir, jeotermal yenilenebilir, biyokütle, yani nedir o biyokütle? Tezek yenilenebilir arkadaşlar. Ama doğalgaz kesinlikle yenilenebilir bir enerji değil. Türkiye'nin belini büken, anasını ağlatan bir enerji kaynaklarından biridir. Yurt dışından bol bol alırız. Ona da çok para öderiz. İşte o da Ankara'yı biliyorsunuz, bir belediye başkanı vardı. Ankara'nın havası mis gibi oldu. Şimdi Ankara'da sis olmuyor ama Ankara Türkiye'nin en kirli, en zehirli havasına sahip kış aylarında gözle görünmeyen Zehirli gazların böyle müthiş yoğunlaştığı bir yer. Balıkesir'de Balya, Elazığ'da Keban, Çanakkale'de Yenice, Kayseri'de Zamantı bu yeraltı kaynağının çıkarıldığı başlıca yerlerdir. Yukarıda anlatılan madenimiz aşağıdakilerden hangisi olmalıdır diyorsa, ben burada bir şey hemen benim gözüme çarptı. Cin gibiyim ben de, biliyor musun? Kafam çalışıyor. Ben bunların çoğundan hiçbir şey hatırlamıyorum. Her sene de böyle bir soru var. Ama Elazığ Keban deyince benim aklıma şey geliyor ya. Elazığ Keban'da neydi o ya? Kurşun çinko mu vardı arkadaşlar ya? Sanki ben kurşun çinko diye hatırlıyorum. Bor yok. Bor Batı Anadolu'da. Boksit Akdeniz bölgesinde. Demir tamam Doğu Anadolu'da Elazığ'da var ama Keban değil. Linyit arkadaşlar yine burada var ama Keban değil. Afşin Elbistan'da var. Fakat çinko doğru cevabımız A seçeneği olacak arkadaşlar. Bunu da böyle yaptıktan sonra yine bir denemeden bir sürü doğru yapmış olmanın verdiği keyfi yaşayıp ayrılıyoruz. Üzerine bir de Doğu Hoca'yı yirmi dakika dinlediniz. Çok güzel şeyler öğrendiniz. Meselenin ayrıntılarını öğrendiniz. Ya meseleler arasında diyalektik bağlar kurmayı öğrendiniz. Arkadaşlar diğer videoları izliyoruz. Diğer denemelerin hepsini izliyoruz. Güncel bilgilerle ilgili dört yüz soru çalışmamı mutlaka ediyoruz. Bunları yaptıktan sonra kanalımızı arkadaşlarımıza söylüyoruz. Sağda solda paylaşıyoruz. Teşekkür ediyorum hepinize. Yardımcı olduğunuz için sağ olun arkadaşlar. İyi günler.